Ne haber? Ya ben dört gün video atacağım. dört gün aralık. Neyse boş ver. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ee, lan G T A beşte diyecektim. Bizim otobüse bakacağız ya. Aa ne kafa gitti lan sonunda. İşte gördünüz. Heh, bakın altı siyah boyadım. Çamurluk yaptım. Direkt mevzuya girdik. Yanak. Yanak yaptım arkadaşlar. Bakın yanak. Ölmez ölmezimiz yanak. Şimdi arka tarafa bir de sizin çok seveceğiniz bir şey yaptım. Türk bayrağı. You fuck yeah. Ön tarafları siyahlaştırdım arkadaşlar. Ön tarafa bir iyi bakın. Değişiklik görebiliyor musunuz? Gördünüz mü? Görmediyseniz yuh artık ya. Çizgileri geliştirdim. <laughs> Aa gitti lan. Arkadaşlar buradan böyle aktarma yaptım. Annem ne kadar sarı bir insanmış bile. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Luxury bus, what the fuck, ellerimizi falan, what the fuck. A a a li li li. Fali li. Lan yine kaydı şu tablet. Ana tablet mi kaydı la? He, ne oldu ki? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz lambaları kırmızıya boyadım. Hepsi arkadaşlar benim ve diyecektim. Demeyeceğim. Bu sefer demeyeceğim. Bu sefer demeyeceğim. Bu sefer demeyeceğim. Mert Işık! Kardeşim ne yapıyorsun? Hiç görükmüyorsun ya. Sağ ol lan, bana bir de mesaj attı. Ani. Abi dedi. Reis dedi hiç görünmüyorsun dedi. Seni hiç gör, görünmüyorsun dedi. Ben de dedim ki ne yapayım dedim. İşim var dedim. Bu çok çabuk bir video oldu. Niye? Gaza geldim ya. Gaza geldim. Neden? Ha? Niye? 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 Evet arkadaşlar. Cıvıktandan vazgeçelim ve arka tarafa yeniliklerimize bakalım. Ee, plaka simsiyah. Orta tarafı siyah yaptım. Sana ne lan? Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Arkadaşlar. Hmm, bir saat düşündüm ve ne yapmam aklıma aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şöyle dedim. Video çekse, video çeksene dedim. Hmm, çekeyim mi? Hmm, çek çek. Hmm, çekeyim mi? Hı hı, çek çek. Yani yürü git dedim. Sonra dedim ki video çekeceğim dedim. Dediğiniz gibi Bus Simulator Ultimate yeni bir oyun, yeni bir otobüs geldi. Setra Babyface. Heh, çok saçma bir video oldu bu sefer. Spraktin. Tıt tı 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 tı. Spraktin inşallah kendim gelemiyorum ya. <laughs> Arkadaşlar eyvallah. Şaka ne şaka o Sprite'leri falan.